Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gerçekten Robux nasıl kazandırılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bakın, burada benim Robux'larım bekleniyor. 70 Robux falan. Bakın arkadaşlar, burada Robux bekleniyor. Ve arkadaşlar bakın, verenler de bunlar yani. Bakın bunlar burada birkaç saat var. Onlar sonra gelecek. O saat sonra gelecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, neydi önceki videomda nasıl neydi şey yapılır onu göstermiştim. Eğer o videoyu izlemediyseniz açıklamada linkini bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyuna giriyoruz. Burada arkadaşlar Garten of Banban serileri de gelecek. 2, 3, 4 falan. Neyse arkadaşlar, şu an bizim işimiz Roblox'a girmek. Roblox'a giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar benim karakterim şu an böyle olduğu için pek fazla yani vermezler. O yüzden arkadaşlar karakterimi değiştirip geliyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey buldum. Bunu 200 aboneye özel takacağım Robux'lar çünkü birkaç gün sonra gelecek ama 200 aboneye kadar bunu şey yapmayacağım. Lan bu ne ama? Ve arkadaşlar ne yaptım? Böyle yanına bir tane böyle spider koyan bir şey yaptım. Bir de arkasında o şeyden aldım arkadaşlar. Bir tane robotun şeyi. Şimdi arkadaşlar bakın buraya Donation Real yazıyorsunuz. Şimdi aşağıları indiriyorsunuz. Ah, şu. Diğer hiçbir değil arkadaşlar. Bu sadece bu yarıyor. Bu gerçekten Donate yarıyor mu bilmiyorum ama onu denedim. Onda sadece 3 tane Robux gelmişti ama bunda beklenen Robux 70 yani bu yarıyor. Girdik. Arkadaşlar ben birazcık oynamıştım. Ben de Flux'sız vardı arkadaşlar, o yüzden öyle. Onu da yapma videosunu çekeceğim. Arkadaşlar burada dedi hemen size gelince yapamıyorsunuz. İlk başta Robux'larınızın gelmesi lazım. Bakın ben burada şunlardan yaptım.
Bakın arkadaşlar. Diyor. Yükseltti diyor ama aslında yükseltmedi. Arkadaşlar, eğer çok zengin olan serverlara girebilirsiniz ve karakteriniz güzelse çok iyi Robux gelir. Benden haber olsun. Şimdi Please Donate'e yazacağım. Şimdi arkadaşlar, bunu yazıyorum, bazıları veriyor. Durun arkadaşlar, bende çeviri var. Ne dediğini anlayamıyorum ama neyse. Arkadaşlar, ben bu serverdan çıkıyorum şimdi, burada nasıl server'a gireceğinizi size göstereceğim ve arkadaşlar, zenginlerin olduğu server'a gireceğiz. Birazcık yani Robux'lar biraz gelmesi lazım. O ne? <laughs> Neyse. Şimdi buradan sunucular diyeyim. Yani isterseniz siz de sunucular diyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, burada zengin bir sunucu. Hani şu. Ama olmayabilir ve bu arkadaşlar. Bakın, sadece şunlar değil. Ama diğerleri Robux. Ben bu itemleri gördüm gezinirken sizle. Yani video duruktu. Arkadaşlar, buraya girmenizi tavsiye etmem çünkü bir tane var. Arkadaşlar, bu video size yaradıysa like atıp abone olun. Ama video şu an bitmeyecek. Şimdi ilk baştan şuraya girdim. Doğruya mı girdim pek fazla bilmiyorum. Evet. Doğru. Arkadaşlar, siz bunlara resim koyup da satabiliyorsunuz.
Şimdi arkadaşlar chat'e ben please donate direkten yazayım belki. Birisi gelir. Ben geldim arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar burada Robux'unuza bakmak isterseniz bu şuradaki şartlayacak işaretlemedi. Şuradaki siteye yazın. Ben onu yazıp kopyaladım.
Ya keşke benim çok az Robux. Mesela 100 Robux atıyor, bu nedir? Saydım. Sadece 18 Robux'um kalmıştı. Bu benim. Bu da 500, abartma ya. Hadi ya, bu videoda bir Robux alana kadar bitirmeyeceğim. O 10 dakika ne ara? Arkadaşlar, isterseniz buradan destek verebilirsiniz. Bu büyük destek, üstü de büyük destek. O sadece 500 Robux satıyor. Bu kadar. Ama arkadaşlar, oyun cidden de yarıyor. Yani. Ay. Ben şuraya çıkayım bakayım. Bakayım ama burada da hiç kimse zengin değil. Sadece şu, başka da hiç kimse değil yani. Şu andaki en zengin o. Çok fazla var. Onu da diyorum, vermiyor.
Vermiyor. Uf, lan bir Robux. Neyse. Of ya, hala birisi bir Robux bile vermedi. Sen nasıl donate'ledin, senin Robux'unu yok. Şu kıza tekrar soracağım ya.